Merhaba Başar&BartuBros takipçileri.
Bugün
Sizlere muhteşem eğitici kartları Kral Şakir'in tanıtıyoruz.
kim halkları
Arkadaşlar şimdi size kutuyu tanıtalım. Burada muhteşem eğitici kartlar yazıyor. Bunu Migros'tan aldık arkadaşlar. 29.90'a 90'a. İşte arkasını çevirelim. Burada 34.90 yazıyor ama işte arkadaşlar biz bunu Migros'tan 29.90'a aldık. Arkadaşlar buradaki QR kodu okutarak uygulamayı açabiliyorsunuz. Burada Remzi, Necati ve Şakir var. Burada da 3 yaş ve üzeri diyor arkadaşlar. 3 yaşındaki kişilere bunları vermeyin diyor yani. Burada da bir tane böyle değişik bir şey var. Sanırım bunun adı unuttum ya.
arkadaşlar bu lisanslı hem şimdi de açıyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi burada bandrol var. Lisans oldu. Buradan verdi. Şimdi kutumuzu açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içinden mini bir poster çıktı. Burada Korsanlar Diyarı, Muhteşem Korsan Uzmanı diyor. Sonra Muhtişim Eğitici Kartlar yazan bir tane daha yanı var bu posterin.
Arkadaşlar bunu ikili mi sanıyorsunuz?
Evet. Gördüğünüz gibi dörtlü.
Arkadaşlar bunu kardeşiniz varsa 2 2 böyle arkadaşlar bu muhteşem korsan uzmanı sticker'ı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada bu videonun sponsoru Duran Dede. Daha fazlasını bekliyoruz ondan. Evet.
Arkadaşlar Drone'den sağsın bunu aldım.
Arkadaşlar şimdi size kartlardan göstereceğiz. Burada Korsan Buki diye bir karakterin kartı var gördüğünüz gibi. Bundan iki tane var. Böyle yan yana getirdiğinizde VR'da okuttuğunuzda burada Korsan Buki isimli karakterimiz canlanıyor. Dans falan ediyor, bir şey yapıyor işte. Az sonra göstereceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle böyle bir kartlar vardı. Sonra öbür kartlarımıza geçelim. Genel kartları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nasıl oynandığını da gösterelim. Böyle eşleri olan kartları böyle diziyorsunuz. Sonra kartları açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada kitap var. Burada ne var? Oo, kitap. Bir tane eş yaptım. Canan var. Şurada ne var? Şakir. Kapat. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Necati var. Burada kim var? Canan. Kapat. Burada kim? Canan. Burada Canan. Gördüğünüz gibi eşleştirdim. Burada Necati. Burada Necati.
Burada son olarak Şakirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oynanıyor bu oyun. Gayet güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, şimdi size uygulamadan Şakir'i canlandıracağız az sonra. Şimdi canlandıracağım. Şuradan parmak izi parola. Sonra bu uygulama. Uygulamanın ismi Muhtişim Eğitici Kartlar arkadaşlar. Karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bunu basıyorsunuz. Bir bug var arkadaşlar. Onu az sonra Bartu'da göstereceğiz. Bartu'da oluyor çünkü. Arkadaşlar şimdi buradan kartı seçebiliyorsunuz. Buradan bizimkiler hafıza kartları arkadaşlar.
Hafıza kart bizimki.
Şimdi açılıyor.
Arkada Kral Şakir başlarken ki şarkı çıkıyor.
Evet. Şimdi açıldı ve şimdi Şakir'i okutalım. Nerede Şakir'imiz? Burada. Tamam, şimdi okutalım.
Bravo! Korsan Şakirleri buldun.
Diyor arkadaşlar, az sonra size göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın bakın. Arkadaşlar Korsan Şakir. Bekle. Korsan Şakir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Korsan Şakir burada. Çok değişik değil mi arkadaşlar?
Bravo!
Gördüğünüz gibi.
Korsan Şakirleri buldun.
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi sırada Necati de arkadaşlar. Necati de burada. Basalım ve
En muhteşem korsan, tabii ki Korsan Necati.
gördüğünüz gibi böyle diyor arkadaşlar. Canlandırdığımızda karakteri. Şimdi Necati'yi alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada Necati. Çok komik. <laughs> Gördüğünüz gibi bu Fil Necati karakterimiz de böyleydi. Öbür arkadaşlar şimdi Canan kartını okutalım. Gördüğünüz gibi düğme. Gördüğünüz gibi
Oo, hafızan çok iyiymiş.
diyor arkadaşlar. Canan'ı çıkardığımızda da böyle diyor. Gördüğünüz gibi Canan. Şimdi arkadaşlar Canan'ı hareket ettireceğiz. Ve hop.
Harika! Çok iyi oynuyorsun.
Şimdi size Canan'ı göstereceğim. Gördüğünüz gibi Canan da burada.
Canan kartla uçuyor.
<laughs> Kartla uçuyor. Şimdi Korsan Necat heykelini çıkartalım.
Harika! Çok iyi oynuyorsun.
Gördüğünüz gibi.
Korsan Necati heykeli de geldi.
Heykel hiç oynamıyor ki.
Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Altında bir köpek balığı var. Ağzına tahta sokmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Köpek balığı onu yer ki.
Bir tane de şimdi altın topu çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu altın top Kral Şakir Macera Adası yok.
Top. Harika.
Macera adası mı?
Kral Şakir Korsanlar Diyarı'nda vardı bu.
Gördüğünüz gibi. Bum bum bum.
Tahsin'e atıyorlardı bunu. Sonra da Şakir robota biniyordu ve onu yeniyordu.
Part. Evet. Ve Tahsin'le savaşıyordu.
Tahsin.
Altın top.
Gördüğünüz gibi.
Harika.
Ama bu topun içinden altın top çıkmadı.
Tahsin'in kalkanını patlatıyordu bu top. Öyle hatırlıyorum.
Arkadaşlar
Şimdi fare generali çıkartıyoruz karttan. Gördüğünüz gibi.
Muhteşem.
Böyle küçük bir şey. Gördüğünüz gibi bakıyor böyle. Bu filmde hep havuç yiyordu diye hatırlıyorum.
bir de bunun küçük helikopteri vardı sanki.
Aynen, küçük helikopteri vardı.
Helikopter mi?
<laughs> Gördüğünüz gibi iki tane aynı kart. Şimdi Korsan Buki'yi canlandıralım. Basıyoruz düğmeye.
Müthiş. Doğru kartlar.
Dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada merhaba yapıyor.
Hepsi de kartla uçuyor ama.
Uçuyor tabii. Nam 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 nam. <laughs>
Arkadaşlar sıra geldi bug'a. Şimdi
Glitch yani. Buna basıyorsunuz.
bastım
Gördüğünüz gibi sistem bağlanıyor. Lütfen bekleyiniz diyor ve açılmıyor.
ama açılmıyor.
Evet, gördüğünüz bu glitch ikisinde de olmalıydı.
Bug işte bu.
İkisi de iOS, ikisi de aynı model, ikisi de iPad 5. Arkadaşlar niyeyse tek renkleri değişik. Bundan da bir şey olacağını zannetmiyorum. Arkadaşlar buradan yetkililere söylüyorum. Bunları düzeltebilirlerse düzeltsinler. Arkadaşlar bu iki kart da gelecek. Arkadaşlar bakın, bunları görmek istiyorsanız abone olun ve zile basın. Geldiğinde anında haberiniz olacak. Eğer YouTube'daysanız veya YouTube'da değilseniz de bildirim gelecektir yukarıdan. Yeni video olarak Kral Şakir kartlarından bir tanesini atmış olacağız arkadaşlar. Bakın takipte kalın. Arkadaşlar bu arada yine söyleyeyim. Drone dedem bize bu kartları aldı. İşte ondan daha fazlasını bekliyoruz. Yani daha söyleyecek bir şey kalmadı. O yüzden görüşürüz arkadaşlar.